Selamun Aleyküm arkadaşlar. 2019 Kasım ayında ekmiş olduğumuz lavantalar. Ekerken sizlerle de paylaşmıştım. Şimdi bakın yeni açıp geliyorlar maşallah. Bakın. İşte fazla bir ziyanımız yok. Allah'a şükür. Bakın. Doğa. Köyümüzün her tarafı yeşilliklenmeye başladı. Yeşerdi yani, başladı değil, yeşerdi şükür. O zaman geldiğimizde çekim yaptığımda kupkuruydu. Bu lavantaları ekerken. İşte bakın. İşte içini de ot almış. Şimdi de damlama döşüyoruz. Bir sulayalım dedik. Bunlar da can taşıyor. Aslında suya gerek yok deniyor lavantalar ama içimiz el vermedi. Çünkü bunların da bir canı var. Su isterler. Şimdiye kadar sulamadık yağış var diye. Şimdi ben damlama çekiyorum bakın arkadaşlar. Damlama döşüyorum. Tank getirdik. Tanka takacağız damlamayı. Elimizden gelen imkanlarla yapmaya çalışıyoruz. İnşallah lavantalarımız güzel. Maşallah hepsi tutmuş. Bazıları kurumak üzereymiş arkadaşlar. Onlar da diplerinden yeşerip geliyorlar. Allah'a şükür. İşte bakın ne kadar güzeller değil mi yani? Ziyan yok. Bunlar küçük olanlar. Küçük olsun varsın. İyi olur onlar. Küçükler çabuk büyür. Bakın bak başından kurumaya başlamış ama tabandan açıyorlar. İşte yeşermişler. Çok sevindim arkadaşlar. Acaba olmaz mı ki, soğuk mu vurur ki derken işte bakın. Detaylı olarak göstereyim. Bakın şu kurumaya başlamışmış. Bak tabanlardan. Bakın arkadaşlar. Tabanlardan açmaya başlayık. Hepsi maşallah açıyor. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, benim iş bitmez. Hadi hoşça kalın. Ben kaçar. Allah'a emanet olun.